Tamam mı? Evet.
Geliyorum ben. Hazır mı?
Ben, benden baş, benden başlayalım.
Evet, merhabalar diyelim öncelikle. Sizden başlayalım.
Sen konuş abi sen.
Ben konuş.
Sen, ya biz konuşmayacağız.
Etrafta
Biz
İlayda
Soruyu sor.
seyredeceğiz.
Hanım'ın oyunu çünkü.
Soruyu siz soracaksınız abi.
<laughs>
Soruyu sorun, öyle başlayalım.
Neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili?
Vallahi çok heyecanlıyız. İlayda çok heyecanlı. Ee, sevgili Onur Ünlü'nün filminden uyarlama Güneşin Oğlu. Yani filmi de çok güzel. Tavsiye ederim izlemeyi ama tiyatrosu bir farklı olmuş. Ben dün e, ön provayı izledim.
Bir de İlayda'nın ilk oyunu değil mi?
Evet, İlayda'nın ilk tiyatrosu.
Ben de, evet.
O yüzden biz ondan daha heyecanlıyız. Ama ben dün biraz heyecanımı yendim. Şimdi onların heyecanı var biraz.
Allah korusun, ben ben çok aşırı merak ediyorum. Öncesini zaten İlayda'ya sürekli soruyordum. Ee, onun heyecanını da yaşadım evvelinde. Şu an e, bu ilk gösteriye şahit olmak beni çok mutlu ediyor. Şu an merak ediyorum aşırı. Bakalım. Ee, arkadaşlarım da var tabii.
Tabii.
Bu arada evet, İbrahim
Birbirinden değerli oyuncular da var.
Yanımızda arkadaşlarımız da
Selim.
İbrahim Selim falan da canımız ciğerimiz.
var. Ali, Ali benim çok sevdiğim arkadaşım.
Ama İlayda için geldik işte. <laughs>
Taraf,
Tabii
İlayda için geldik.
tarafımız bellidir bizim
biz burada, biz
İlayda'nın
herhalde.
burada kız tarafı olarak e, İlayda için buradayız diyebiliriz.
kız tarafı, evet.
Evet.
Bugün kız tarafı, yarın <laughs> değişir roller.
Yok, biz hep kız tarafıyız abi.
Bugün söylediklerimiz.
Biz hep kız
Evet, onlar hep kız tarafı.
Kız tarafı için geldik.
tarafıyız.
Biz de kız tarafıyız. Bakacağız. <laughs> Ay, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee,
Görüşmek üzere.
Var mı başka?
siz neler yapıyorsunuz? Murat Bey.
Biz bir şey yok işte, buradayız, geldik.
Çalışıyoruz, iş güç, konserler.
<laughs>
Ee, bugün İlayda'mızın e, bu güzel gününde ilk tiyatro gösterisinde yanında olmak için geldik. Ee, onun dışında bence yeterli. Tamam.
Eme, peki o zaman sağ olun.
Konumuz İlayda. <laughs> Peki.
Teşekkür ederiz.